Herkese merhaba. Bugün birlikte detaylı ev turu geldi. Bu <laughs> detaylı ev turunu da bugün yapıyorum. O zaman geçelim. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü ev turunu ben yapacağım. Bu ev turunu yani o zaman başlayalım. Burası bizim ön bahçemiz. Giriş yani. Burada böyle koltuk ve yastıklar var böyle. Sanki kalmış ama heh, tamam. Burada böyle bir tane çiçekli bir şeyimiz var. Burada bir tane baykuş mu ne denir artık. Bir koltuk taşıyan bir şeyimiz var. Burada da çiçeklerimiz var. Ayçiçeği, böceklerimiz işte. Burada çöp kutumuz var. Bunu atalım. Burada da bir tane çok güzel bir çiçeğimiz var. Ben onu çok seviyorum. O yüzden aldım. Burada da işte koku falan var. Bu ara burada da şu an postalar gelmiş. Onlara bakarım birazdan. Girelim o zaman içeri. Burada bir tane fare var. Onu aldırmayın, aldırış etmeyin. O sadece süs için. Burada böyle şemsiyeler var. Biz daha bu eve yeni taşındığımız için ev daha fazla şey değil. Burada bir tane şömine var. Gördüğünüz gibi. Şömine, heh, tamam. Şöminemiz var. Burada da bir tane güzel bir bitki var. Bunu şeyden almıştım. Burada bir tane acil durum ilaçlarımız falan var. Burada bir tane işte kapı şey yapmak için. Burada çok güzel bir çanta var. Bu çok güzel kol çantası. Bu da bir kask ve burada da şey var. Evet. Burası normalde telefonları falan koyuyoruz. Ama şu anlık koymuyoruz. Daha değil. Burası böyle bir kahve yeri. Bu da böyle bir tane kütüklü bir şey var. Burada da kahve şeylerimiz var. Menü var. Böyle çok güzel bir tablo var. Bir de kahvemiz var. Şöyle göstereyim. Kahve var bir de burada. Evet, burada da bir tane fırın. Daha fazla düzenlemesem de bir tane fırın, bir tane çırpıcı işte. Bu ay. Bir tane aynamız var. Böyle figürlerimiz var. Bunları hastan aldım. Çok güzel figürler. Penguenimiz var. Böyle burada çubuk kraker ve tuzlar var. Çocukların çubuk krakerlerini yemediği çubuk krakerlerini koyuyorum oraya. Burada bir tane işte tavamız ve ölçümüz var. Gördüğünüz gibi. Burada da çiçeklerimiz var. Çok tatlı çiçekler olduğu için çok kullanıyorum ben onlardan.
Evet, burada bir tane şeyin, çocukların şeyleri var işte. Yemek yemek için, bir şeyler yapmak için. Burası böyle bizim yemek yeme yerimiz. Burada bir tane şeyimiz var. Yemek pişirmek için tariflerimiz var. Burada da çok tatlı bir robotumuz var. Ben bu robotu çok seviyorum. Burada böyle bir tane düzenleme, dekorasyon falan var. Yani burası böyle. Burada dolap falan var. Burası oturmak için böyle güzel oturabiliyoruz. Burada çiçeklerimiz var. Burada da bir tane ışık. Hatta iki tane. Burada da şeyin, ay ben neden oturdum? Burada da Eva'nın oturma yeri var. Burada da bir tane küçük koltuk ve <laughs> bir tane hayvan mı ne denir artık. Burada da böyle garip garip şeylerimiz var. Burada bir tane barbekü var. Burada böyle oturmak için bir de oyuncaklar var. Burada da bilmiyorum neden bunu koyduk. Burada da böyle bir tane havuz ve burada balık şey var. Bunu şeyden aldım. Unuttum. Bu kalpli şeyi Has'tan aldım. Çok yakışıyor. Çok güzel yani. Bunu zaten hayvan barınağından aldım. Bunu da yani şeyden aldım. O tam diyemediğim şeyden. Burada bir tane daha barbekü var. Burada çok tatlı bir çiçeğimiz var. Ben bu çiçeğe bayılıyorum. Şimdi geriden, tamam. Burada da ketçapla mayonezimiz var. Evet. Burada bir tane havuzumuz var. Ve burada da petlerin, minişlerin, hayvanların yıkanması için, yani kedi köpek falan yıkanması için bir tane küçük bir havuz var. Burada bir tane kedi kumu ve küçük var. Bu çiçeğe bayılıyorum yani, güzel. Burada çocukların oynaması için yer var. Güzel bir yer. Burada da biz yine yemek yiyoruz yazın. Şimdi ikinci kata geçelim. Evet. Yine ben çocukların odasından başlayayım. Burası çocukların odası. Burada bir tane televizyonları var. İzlesinler diye ama TV'leri Televizyonları var. Burada böyle eşya falan koymak için güzel oyuncaklarını falan. Burası böyle bir oturma yeri. Ben çok seviyorum ama burayı genellikle şey kullanıyor. Burayı genellikle Lia kullanıyor. O yüzden ben oturmayacağım ve bilgisayarın yerine geriden koyacağım. Şöyle. Burada da <clears throat> genellikle Steve oturuyor. Burada Steve oturmayı çok seviyor. Ben o yüzden buraya koydum. Kendisi istedi. Böyle tablet falan bakarken. Burada çocukların kıyafetleri var. Burada Lia'nın bir tane diş kutusu var. Bir tane çantası var. Burada da Harry'nin böyle emzikleri ve çantası var. Burada bunu çok sevdiği için kullanıyor. Çok güzel bir oyuncak Yunus. Burada şeker makineleri var ama her gün yemeleri yasak. Sadece işte günde bir yani. Burada resim çizmek için, etkinlik yapmak için güzel bir şey masaları var. Burada da gitarları var armutlu. Burada yine Lia'nın çok güzel bir oyuncak seti var. Yani hastane oyuncak seti. Burada bir tane böcek var. Bunu herhalde bilmiyorum yani. Burada da bir tane oyuncak var. Ben bu oyuncaktan nefret ediyorum. Çok güzel korkutuyor çünkü. Gördüğünüz gibi. Geriden alalım lütfen. Burada bir tane de çiçeğimiz var. Güzel bir şekilde. Burada böyle çiçekler, salıncak, güzel bir tablo. Böyle bayağı bir kitap. Burada bir tane balık var. Neden burada bilmiyorum. Burada da böyle köpek falan, kedi köpek çantası ve kamera var. Gördüğünüz gibi. Burada da bir tane şeyimiz var artık. Solucan. Burada bir tane böyle köpek var. Çok tatlı bir köpek. İsmini daha çocuklar koymayı düşünüyordu ama şimdi okuldalar. Ben şimdi çekiyorum fırsatken. Ben bugün izindeyim çünkü hastayım. Da böyle köpeğimizin böyle güzel bir şeyleri var. Gördüğünüz gibi böyle mamaları, şeyleri, bir de burada şey var işte. Neyse. Burası banyomuz. Banyomuz o kadar fazla karışık değil. Burası çocukların yıkanması, köpeğimizin falan yıkanması için. Burası bizim için. Burada bir tane şey var. Çeşme. Güzel. Burada havlumuz var.
Ama ben neden giydim bilmiyorum. Tabii. Neyse, bir tane havlumuz var. Ben onu elle tutuluyor sanıyordum. Burada böyle şampuanlarımız, böyle saç şampuanımız falan var çocukların. Bir tane köpekli bir şeyimiz var. Burada diş perisi var. Ne işe yarıyorsa artık. Burada da çiçekler var dolu dolu. <laughs> Burada bir tane şey köpük var. Burada diş fırçalarımız, macunlarımız falan var. Kurutma makinesi ve şey. Burası da evet, Eva'nın odası. Ev artık uyanır diye düşünüyorum ya. Uyan çocuk. Çünkü uyuyalı 3 saat oldu arkadaşlar. Neyse çocuğum, sen yatak uyu. Burada böyle Eva'nın mamaları, meyvesi falan var. Burada da Eva'nın dolabı var. Şu an fazla bir şey yok çünkü daha kıyafet giymiyor. Neyse, şimdi burada da şeyi var. Burada Eva'nın bir tane benim hastan aldığım bir figürü var. Burada Eva'nın uyumak için kitabı var. Burada da böyle dağınık oyuncaklar, resimler falan. Burada yastıklar yine hastan aldım. Burada da bir tane çöp kutusu var. Burada da işte bez değiştirme şey ve burada da bezleri var. Gördüğünüz gibi. Burada da bir tane fare tablosu var. Onu Lia seçti. <clears throat> Burası da bizim odamız gördüğünüz gibi. Burada böyle ikimizin kıyafeti var. Burada da böyle makyaj malzemelerim falan var. Oturup makyaj yapıyorum. Makyaj masası koymadım. Burada da böyle tablo ve şey var. Bu ters olmuş biraz. Evet, artık düzeldi. Burada da böyle işte şeylerimiz var. Daha fazla düzenlemedik. Burada da böyle kahve makinesi ve böyle waffle ve kurabiyeler var. Burada benim gözlüğüm var ve bizim yatağımız var. Burada da böyle bir tane de şey var, tablo denilmez yani. Burada da telefonlarımız var. Buraya da kıyafetlerimizi koyuyoruz genellikle ama da bu evde ilk günümüz olduğu için. Şimdi 3. kata geçeceğiz. 3. katta arkadaşlar şeyin odası. Kate'in oda. Kate mi? Pardon arkadaşlar, üzgünüm. Kate'i demeye alışmışım. Özür dilerim. Kate'in odası.
Ve geldik. Burada stickerları var böyle güzel. Burada oturup işte şey yapıyor. Burada da böyle güzel bir okul çantası ve kamerası var. Burada bir tane kedisi var. Ben bu kediden çok korkuyorum çünkü çok böyle bayhoş bir kedi. Bakın. Çok sert bir kedi yani. Burada da tabii ki de onun sevgilisinin kıyafetleri var. Bu da onun. Neyse koyalım onun kıyafetlerini. Ne yapayım ben? Burada da böyle onun bir çalışma masası var. Böyle güzel bir çalışma masası ve stabile kalemleri. Burada da böyle kıyafetleri var. Fazla karıştırmayacağım. Burada bir tane iPad'i var. Ve iPad tablet kalemi var. Burada da oturup makyaj yapıyor. Burada da bir tane cüzdanı var ve telefonu ve kamerası, yani o makyaj videoları veya ders videosu çekiyor. Bazen de burada böyle oda turu falan yapıyor. Burada böyle bir tane çekmecesi var. Burada da yatağı var. Şöyle kapanıp açılıyor. Burada da bir tane şey var. Burada böyle oturup yine bir şeyler şey yapıyor. Yani bir şeyler yiyip içiyor. Burada bir tane çok güzel bir peluş oyuncağı var. Bunu normalde istedi ama vermedi. Burada da bir tane dolabı var. Evet. Bugünkü ev turumuz bu kadardı. Beğenmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi ve beğenmeyi. Evet, şimdi çocuklar gelecek. Onları karşılayalım. Hem de bir onların yeni evlerine kaç puan verdiklerine bakalım. Evet arkadaşlar, geldik. De çıkalım. Aha, geldiler. O çocuklar. Mike. Hadi girin içeri o zaman. Kızım bu nasıl giyinme? Anne çok güzel olmuşum değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar bu arada. Aha, ben de gazete okuyordum da. Neyse gireyim artık. Tamam. Bugün ilk günüzdü. Okulun yani Harry ile Lia'nın ilk günüydü. Anne benim de okulum daha yeni başladı. Bugün başladı. Ya okula normalde gidiyordum ama yani bugün başladı işte. Neyse al anneciğim. Bay bay. Kate nereye gitti? Yukarı herhalde ya. Asansör geldi. Kate gitmiş. Ben de üstümü değiştireyim geleyim. Siz de artık bir beraber etkinlik yapın. Waffle falan hazırlayın hadi.
Ay, bu asansör neden gitmedi ya? Babanız da gitti çocuklar. Hı? Anne o zaman gel biz de yukarı çıkalım. Tamam. Bu arada çocuklar size bir şey soracaktım ama ilk önce bir odanıza girin. Girdik anne. Evet anne. Çocuklar şimdi yeni evinizi beğendiniz mi? 10 üzerinden kaç veriyorsunuz puan? 10 üzerinden 9 veriyorum. Eski evimizi hiç beğenmiyordum. Çünkü odamız çok büyük, çok küçüktü. Evet. Tamam. Siz üstünüzü değiştirin. Ben çıkayım. Arkadaşlar bugün çok eğlenceliydi. Okulda bize çok güzel etkinlikler yaptırdılar. Evet arkadaşlar cidden çok eğlenceliydi. Çocuklar hadi gelin bakalım. Siz babanızı çağırın. Ben de ablanızı çağırayım. Tamam. O bizim işimiz. İyi hadi gel. Çağıralım babanızı. Hay tatlış köpecik. Ses ol, Lia'yı uyandı. Lia uyandı. Lia'cığım biraz daha uyu. Al işte ağlıyor. İyi ben Lia'yı aşağı götüreyim, sen uyandır babamı. Beni yalnız bırak. Babacığım. Annem seni çağırıyor aşağı. Ailecek gidiyoruz ya aşağı. Tamam. Çocuklar, tamam. Gel. Aa, Eva nerede? Kardeşim götürdü. Baba buradayım, sizi bekliyordum ya. Eve dikkat tut. Tamam. Ha yukarı çıkacağız ilk önce. Annemi çağıralım. Tamam. Bir dakika, annem zaten Kate ablamı çağırmaya gitti. Tamam biz o zaman aşağı inelim. Tamam. Lia. Ay Lia demişim. Pardon. Daisy. Ne oldu kızım sana? Daisy. Daisy ne oldu?
Anne ya. Ne oldu? Ya. Sonra anlatırım. Hadi gel o zaman aşağı. Hadi seni mutlu edecek bir şey söyleyeyim. Biraz daha alışverişe çıkalım. İkimiz baş başa böyle bir sana kıyafet bakalım. Sonuçta yeni evimdeyiz. Biraz da eşya bakarız. Olur. Tamam o zaman. Hadi gel. Biz de üstümüzü değiştirelim. Tamam. Ben değiştireyim hemen. Cüzdanını alayım mı senin? Al anne. Zaten senin benim kartım sende. Hadi. O zaman. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ve yorumlara istediğiniz şey içeriği yazın. Ben de çekeyim. Evet, çekeriz biz. Hadi görüşürüz. Bay bay.